Coğrafya kaderdir, değişmez ama politika değişir. Sınavda hangisi değişen, hangisi değişmeyen unsur diye sorarlarsa buraya dikkat. Değişmeyenler, sabit kalanlar ülkenin yeri, iklimi, su kaynakları, jeolojik yapısı, şekli. Bunlar Allah vergisi, yani değişemez. Değişenler zamanla askeri güç, ekonomik durum, nüfus, yönetim şekli, bunlar insan eliyledir, yani zamanla değişebilir. Örnek, Türkiye'nin boğazlara sahip olması değişmeyen ama güçlü bir orduya sahip olması değişen bir unsurdur dedik. Bu da aklımda bu şekilde kalsın arkadaşım. Tekrarlıyorum. Değişmeyenler yani sabit kalanlar ülkenin yeri, iklimi, su kaynakları, jeolojik yapısı, şekli değişmez. Değişenler askeri güç, ekonomik durum, nüfus, yönetim şekli, unutmuyorsun. Örnek olarak da Türkiye'nin boğazlara sahip olması değişmeyen ama güçlü bir orduya sahip olması değişen bir unsurdur dedik. Aklında kalsın arkadaşım.